Evet arkadaşlar. Bugün mantar aramaya gidiyoruz. Mantar aramaya giderken yine atlara denk geldik. Gel. Kaçıyor bunlar. Şöyle. Şu alt tarafta daha fazla var. Bir tanesi tellerin dışında kalmış. Şurada. Bu tarafa doğru geliyor. Bakalım girebilecek mi bu tarafa. Evet. Mantar toplayacağımız bölgeye geldik. Aracımızı şuraya park ettik. Burası böylece orman. Şu karşıda görünen dağlara bakacağız. Sonra da şu tarafa bakıp döneriz. O zaman bize rastgele. Şöyle şu tarafa doğru gidiyorum. Sonra da şuradakine gideceğiz. Önce bizim mekan bura.
Hava çok güzel bugün, 18 derece. Mantar aramaya devam ediyoruz. Pek denk gelmedi. Ama aramaya devam. Doğa yürüyüşü yapmış oluruz. Bulamazsak trekking yapmış oluruz. Evet arkadaşlar. İlk mantarımızı bulduk. Hayırlısıyla şöyle. Çürük olduğunu düşünmüyorum. Gayet taze ve diri görünüyor. Şimdi keserek alacağız. Şuradan bıçağımızı alalım. Hemen alt tarafta bir tane daha gördüm. Hadi bismillah. Evet. Aa, kurtlu çıktı. Oysa ki gayet güzel görünüyordu. Şöyle sapında şöyle göstereyim. Şöyle kurtlu gibi. Evet, bakın kurtlara. Düştü aşağıya. Evet, içindeki kurtları görüyorsunuz değil mi? Evet, diğer bulduğuma bakalım. Bakalım o nasıl çıkmış. O da şuradaydı. Daha küçük ona göre. Bakalım bunda kurt var mı? Evet. Bu da kurtlanmaya başlamış ama şöyle bakalım. Bu da kurtlu, görüyorsunuz değil mi içindeki kurt? Artık mantar zamanı geçiyor tabii yavaş yavaş. Gece bazen eksiye düşüyor. Evet, bu da kurtlu. Şöyle görüyorsunuz değil mi kurtları? Şöyle yakınlaştırayım. Bu da kurtlu. İki mantar bulduk. İkisi de kurtlu çıktı. Evet. Aramaya devam edeceğiz. Evet. Şimdi lokasyon değiştireceğiz. Aracımız nerede? Aracımız buradan görünüyor. Bakın. Araç burada.
Şöyle. Bizim konum burada. Şimdi biz şu tarafa doğru gideceğiz. Şu ormana bakacağız. Evet. Mantar aramaya devam. Evet arkadaşlar. Mantar yok. Biraz daha tepeye doğru gidersek belki olur ama Muhammed Efe okuldan çıkacak. Bir yarım saat eve dönmemiz lazım. Gerçi anahtarı var ama size şuradaki güzelliği de göstermek istedim. Evet. Güneş batmak üzere. Evet, görüyorsunuz burası da yine bir saklı bir cennet. Evet, burada yine bir ufak bir göl var. Gel Zehra, gel gidelim. Gölün kenarına gidelim. Buraya bazen olta da atıyorlar. Balık var mı yok mu bilmiyorum ama daha önce geldiğimde olta atan arkadaşlar gördüm. Güneş de tam karşıdan vuruyor. Görüntü çok iyi çıkmayabilir ama şöyle. Buranın yolu biraz, girişi biraz kötü. Yoksa tam karavanla durulacak bir yer yani. Bakalım. Şimdi başka bir yolu daha var. Giderken oradan gideceğim. Yolu güzel olursa, karavan girecek gibi olursa. Bakın şurada ne gördüm. Sizinle de paylaşayım. Nerede görmüştüm ben onu? Evet, şurada. Leylek değil mi Zehra bu?
Sanki.
Şöyle.
Balık avlıyor olabilir.
Yerde gördük.
Denize. Yerde görünce ne oluyor?
Havada görüyorduk, iyiydi.
Kaldıralım Zehra. Evet, güneş vurunca buranın görüntüsü daha güzel oldu. Şöyle. Kuş sesleri size geliyor mu bilmiyorum. Evet. Bu gölü besleyen sular buradan geliyor. Görüyorsunuz sesi, duyuyorsunuz. Şöyle. Biraz bataklık buralar. Yumuşak. Şöyle. Gel gel, o tarafa değil bu tarafa doğru yürüyelim gel. Suyun kaynağına doğru. Ya işte pislik atıyorlar, pisletiyor insanlarımız. Şöyle tertemiz olsa, pislik olmasa. Şuraya bak. Şaşallar, pet şişeler. Hiç hoş değil yani. Elinden de değneğini bırakmıyorsun ha Zehra. Evet şöyle. Gerçi ona diyorum ama ben de bırakmıyorum. Kolay oluyor. Evet. Kaynağı şurası. Bu borudan geliyor. Bu boru nereden geliyor bilmiyorum ama. Şöyle. Allah. Şöyle. Değneğimi alayım.
Evet, mantar bahane, doğa şahane. Yürüyüşümüzü yaptık bugünlük. Şimdi arabamıza doğru yürüyelim. Temiz hava. Artık havalar soğuyacak. Gerçi araba geldiği sürece karlı havada da gelinir buraya. Şöyle gökyüzü. Biz. Biz derken Zehra neredesin? <laughs> Demiyorum. Şöyle. Evet. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kısa bir video oldu. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.